Bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara. Beş, sen neredesin? Bir numara. Evet, iki. Evet, üç.
<laughs> Kaleci de orada.
Dört. Beş. Maşallah size beşi bir yerdeleri. Maşallah, maşallah, maşallah. Miau. Miau. Ayşe, Fatma, Hayriye. <laughs>
Ayşe, Fatma, Hayriye, Gülten, Emine.
Nurten. Evet, isim ne koyalım size?
Ben şunun adını Oscar koyacağım, bunun adını. Çok tatlı.
Evet, isim konusunda bize yardımcı olabilirsiniz. Yorumlardan görüşlerinizi bekliyoruz. Miau. Miau.
Benim adım Mim olsun diyor. <laughs>
Ya senin adın ne olsun?
Ya bunun adı zaten. Ya ben bunu da Oscar koymayı planlıyorum. Oscar'ım.
Ya bu bal dudağım ne olsun, bal dudağım?
Bu
Aman tanrım, senin adın ne olsun?
Dudağın adı da Köpür olsun. Ya şunun adı ne olsun? Çekirdek mi olsun? Ne olsa bunun adı?
Evet, isim konusunda bize yardımcı olun.
Evet. Çünkü
Görüşlerinizi bekliyoruz. Miu miularımıza yardım edelim.
ya da evet. Ya da buna Çakıl olsun. Nasıl? Çakıl ismi.
Miu, miu.
Bunun adı.
Bak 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 sen nereye gidiyorsun?
Çakıl olsun bunun adı.
Miu.
Nasıl çıktı duvarı küçücük fare gibiler. Çakıl. Şu karanın adı da
Evet.
Kara olsun. Ay elim tırmalıyor. İsimlerini koyduk. Siz de beğen isimleri koyabilirsiniz kedimize. Ama aşağı ince yok. Ben onu alayım mı anne?
Al. Gel bal dudak gel. Koy kardeşlerin yanına. Evet.
Bunun adı Çakıl. Çakıl'a benziyor değil mi anne? Çakıl taşına.
Hı hı.
Bunda da Oscar'a benziyor.
Hadi bakalım.
Oscar çok tatlı bir isim.
Bugünlük böyle, bugün on beş günlükler. on beş günlük bebişlerimiz sizlerle.
İki tane şey.
Ama isim bulamıyoruz.
Biz buluyoruz.
Acaba ne isim koysak?
Siz de bulun.
Senin adın ne olsun? Ya senin adın? Ya senin adın?
Çakıl. Çakıl, çakıl.
Evet, boncuğum. Nasıl da güzel yavrularım var senin maşallah kızlarıma.
Boncuk nerede anne? Harbiden.
Oğlanlarım, artık cinsiyetlerini de bilmiyoruz.
Ben şu şunun kız olduğunu sanıyorum. Çünkü kız hareketi daha çok benziyor.
Bye bye.
Çakıl.
Evet. Ne olsun senin adın? Adın ne olsun?
Gel bakalım. Çok tatlı bakın.
Bakın kedimiz bu.
Masmavi gözleri de var.
Miau miau.
Elime tırmanıyor şu an. Çok sevdim mavi rengi.
Evet, ikinci numarayı alalım.
İkinci numaramı birincimizi bırakırsam. İkincimiz de şöyle.
Burada küçük kaplan yavrusu. Patiler bu.
Çok tatlı.
Evet, ne olsun senin adın? Ne olsun?
Yorumlara yazın da. Çünkü adını.
Evet, üçüncü numaramızı alalım, hemen yanına bırakalım.
Üçüncü numarada da bu olsun. Ay. Kavga mı ediyordunuz siz?
Evet, üçüncü numaramız da bu. Miau, miau. Evet, hemen kardeşlerin yanına koyalım. Dördüncü numaramız.
Gel bakalım. Sen çok tatlı bir hayvansın. Çok tatlı. Biz çok tatlıyız.
Ay, bal dudağım bu.
<laughs>
Bal dudağım, tamam tamam.
Ay.
Hadi bunu da koyalım yavrularımızın yanına.
Bu kalemim gibi tırmandı arkadaşlar.
Evet, koyalım yavruların yanına.
Ay.
Kardeşlerin yanına.
Bir de şunu alacaktık. Gel bakayım sen. Kapkara oğlan bu.
Evet, bu da kapkara. Bu acaba oğlan mı? Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Daha çok küçükler.
Ama oğlan da olabilir.
Bu da kaçıncı yavrumuz? Dört mü?
Beşi, evet, dördüncü yavrumuz.
Dört. Beşincisi? Beşincisi.
Beşincisi de bu.
Beşinci. Oo, sen kimsin ya? Sen nasıl tatlısın?
Oo, çok tatlı.
Evet, beşinci kedimiz de bu. Yorumlardan görüşlerinizi bekliyor olacağız. Acaba kedilerimizin adını ne koyalım?
Yorumlara yazın.
Çok yaşa. Ve kedi videoların devamlı için bizi takip etmeyi unutmayın.
Ve tabii ki de beğenmeyi.
Hoşça kalın. Miyav miyav miyav.
Sayımızı, sayımızı daha da yükseğe çıkartalım.
Hoşça kalın.
Hepsi çok tatlılar.
Herkesin bir kedisi olmalı. Miyav.
Sahiplendireceğiz zaten. Evet.
<laughs>